Aysun Hanım'dan benim adıma özür dile. Geçen gün derneğin kermesine gelmedim diye biraz alınmış. Tamam.
Tamam canım, söylerim.
Görüşürüz.
Ne oluyor? Bir yanlışlık var sanırım.
Poşetlerinizi alabilir miyim?
Tabii.
Kusura bakmayın beyefendi. Gizli alarmlardan bir tanesi çıkarılmamış olabilir. Buyurun, iyi günler.
İyi günler. Çok gizli herhalde ki siz bile bulamıyorsunuz.
Pardon, sorun nedir?
Bilmiyorum Gülsün Hanım. Ürünlerin hiçbirinde alarm yok ama yine de ötüyor.
Demek ki var. Lütfen daha dikkatli bakın.
Gülsün? <laughs> Gülsün Şadoğlu.
Pardon, tanışıyor muyuz?
Demek yıllar beni tanıyamayacağın kadar değiştirmiş. Oysa sen aynısın.
Levent! Ay inanmıyorum, sen misin?
Sanırım benim.
Tanıyamadım seni, çok şaşırdım.
Teşekkür ederim.
İşler kötüye gitmeye başlayınca dükkana kilidi vurduk. 2 yıldır pas tuttu iğneler. Eşimin vefatıydı, oğlanın askerliğiydi derken kapısını bile açmadık. Sonra da devretme fikri doğdu işte. Bakma sen böyle kötü göründüğüne. Ne günler gördü burası. Eskiden 30 kadın çalışırdı. 20 mağazaya çamaşır dikilirdi burada.
Yeniden olacak inşallah.
Karımın hatırası büyük. O yüzden tamamıyla elden çıkarmaya razı olmuyor gönlüm. Gerçi artık küçük atölyelere ekmek yok. Her şey fabrikasyon.
Evet.
Sen de mi iç çamaşır üreteceksin kızım?
Yok, ben daha çok el işiyle üretilmiş aksesuarlar yapmayı düşünüyorum. Çantalara, fularlara, eldivenlere falan özel işlemeler yapmak. Tabii sonra büyütebilirsek işi, kıyafetleri de inşallah.
Allah yolunu açık etsin kızım.
Sağ olun amcacığım.
Ne tuhaf değil mi? Bir ilişki başlarken iki taraf da istiyorsa başlıyor. Ama biterken sadece birinin bitirme kararı alması yetiyor. Terk edilenin ne hissettiği önemsenmiyor bile.
Herhalde bunu Mehmet'le Gümüş için söylemiyorsun.
Niye?
E ne de olsa başlarken de iki taraf istemiyordu.
Onur, sana bir şey söyleyeceğim. Ama doğru cevap vereceksin.
Tamam.
Senin bu ilişkiye karşı tuhaf bir tepkin var sanki. Ne bileyim, Mehmet'e de sen ne yaptın ki filan diye hesap sordun. Sanki barışmalarını istemiyor gibisin.
Pınar'cığım, barışmalarını en az senin kadar istiyorum. Ama Mehmet o kadar alışmış ki. Yani sürekli çırpınan Gümüş, sürekli alttan alan Gümüş. Şimdi de Mehmet'in ilgisinin ayrılık yüzünden olduğunu düşünüyor. Geri dönerse her şeyin eskisi gibi olacağını. Bence de haksız sayılmaz.
İnanmıyorum ya. Resmen bir erkek bir kadını tutuyor. Vay.
Siz Şadoğullarla yaşamak, hele de aynı çatı altında o kadar zor ki. <laughs> Belki de bu yüzden hak veriyorumdur Gümüş'e.
Peki ne dersin? Sence boşanacaklar mı?
Ya Mehmet sürekli iki gözyaşı döküp ne bileyim seni seviyorum diye bağlama çekmeye devam ederse evet.
Sağ ol abi.
Bir kadına özel olduğunu hissettirmek kolay değildir.
Kimi aradıydınız?
Gümüş Şadoğlu.
Ha, onlar evde yoklar.
Anladım. Siz apartmanın görevlisi misiniz?
Evet. Siz Gümüş Hanım'ın nesisiniz?
Ben eşiyim.
Ha, evli mi kendisi?
Evet, benimle evli. Yani ya ben sık sık seyahat etmek zorunda kaldığım için ya pek gelemiyorum.
Ekmek parası işte.
Ya araba benim değil. Ben şoförüm. Ben bir şey soracağım sana. Bu apartmanda oturan insanlar nasıldır?
Genelde iyi insanlardır. Ama 5 numarada bekar delikanlılar oturur. Yani bir yanlışlarını görmedim ama delikanlılar ne de olsa.
Tamam. Ben size bir numara vereceğim. Ben bir kağıt kalem alabilir miyim sizden?
Buyurun.
Sağ ol. Ya ben yokken yani bir şey olursa ararsanız ben de hemen gelirim.
Hı? Hı. Tabii tabii.
Teşekkürler.
Buyurun içeride bekleyin.
Yok ben burada bekleyeceğim. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Peki siz bilirsiniz.
Hiç değişmemişsin. Oysa neredeyse 20 yıl oluyor görüşmeyeli. O zamanlar kampüsün en güzel kızıydın. Hala öylesin.
Sen de hiç değişmemişsin.
Hadi canım. Tanımadın bile beni. Neler yaptın görüşmeyeli? Her şeyi en başından duymak istiyorum.
Oh, neler olmadı ki. Hangi birinden başlasam bilmiyorum ki. Sen neler yaptın? Evlendin mi Hale'yle?
Hı hı. Evet. Ama çok sürmedi maalesef. 10 yıl önce kaybettik Hale'yi.
Çok üzüldüm Levent. Bak hiç duymadım.
Londra'da yaşıyorduk da ondandır. Ama 6 yıldır buradayız. Çocuğumun memleketimde, ailemin içinde büyümesini istedim.
Çocuğun mu var?
Evet, bir kızım var. Bu yıl liseye başlayacak. Sen neler yaptın? Evlendin mi? Çoluk çocuk? Biraz da sen anlat bakalım.